Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Yağmur Tanrısevsin'den Gökhan Alkan'a tepki. Gökhan Alkan sosyal medya hesabında yaptığı düzenleme ile eski partnerlerini takipten çıkarmıştı.
Samurai sword on my back.
O partnerlerin arasında Yağmur Tanrısevsin de vardı.
Know how to act. Should relax.
Yağmur Tanrısevsin eski rol arkadaşının hamlesiyle ilgili ilk kez konuştu.
You should relapse. Just kidding.
Kendisi gibi oyuncu olan Nesrin Cavadzade ile Yasak Elma setinde tanışıp aşk yaşamaya başlayan ve şimdilerde evlilik hazırlığı yapan Gökhan Alkan son olarak geçtiğimiz aylarda mutlu birlikteliğiyle devam eden ünlü çift arasında diziyle ilgili kıskançlık krizi yaşandığı ileri sürülmüştü.
Stop, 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 stop. Stop, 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 stop.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik.
Stop, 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 stop.
Başka bir videolarımızda görüşmek üzere.
Stop, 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 stop.
Hoşça kalın.